Evet arkadaşlar, şimdi sağlıklı bir dondurma yemek ister misiniz? İsterseniz beni izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi size çilekli dondurma. Böleyim mi?
Önce bir tadına bak, güzel mi? Güzel değilse boşuna yapmayalım. Hı hı. Güzel mi?
Arkadaşlar, şimdi çileklerimizi yıkadık. Saplarını ayıkladık. Şimdi de kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi çileklerimizi kestik. Rondoya doldurduk. Balımızı döküyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeter değil mi?
Hı hı.
Evet. Şimdi çileklerimizi rondoya yerleştirdik. Çok az bal yine döküyoruz. Bu sefer daha az. Evet arkadaşlar, şimdi rondomuzdan çıkıyoruz. Bu babamın kahveli dondurması. Sizin için tadına bakacağım. Babam için güzel ama benim için kötü. Evet arkadaşlar, rondomuzdan çektik. Dondurma kaplarına koy. Döktü.
Tam olsun. Doldur doldur doldur. Öbürüne de dök. Doldur doldur. Tamam, kapaklarını kapat şimdi.
Tamam. Bunlar da ben yerim değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi dondurmalarımızı yaptık. Soğuma iç, soğuması için ve donması için buzdolabına yerleştirdik. Evet arkadaşlar. Yarın oldu. Dondurmalarımızı alıyoruz. Arkadaşlar şimdi dondurmamın tadına bakacağım. Hmm, çilekli dondurma umarım güzel olur. Hmm.
Çilekli dondurmam çok güzel olmuş.
Güzel mi?
Sevgili arkadaşlar, beni likelamayı, alkışlamayı unutmayın.